Herkese merhaba. Hisse Senetleri Direktörü Orhan Veli Canlı ile biraz piyasa sohbetleri e, yapalım dedik. Burada öncelikle geçtiğimiz haftalarda yaşananlardan biraz bahsedelim. Daha sonra da önümüzdeki hafta ne bekliyoruz, ne yapalım? Onlarla ilgili konuşalım dedik. Önceki haftalarda özellikle geçen hafta tabii e, Borsa İstanbul'da yurt dışı hisse senetlerine paralel yukarı yönlü hareket gördük. Özellikle Perşembe ve Cuma bizim kendi haber, haber dinamiklerimize daha da hızlanan bir piyasa gördük. doksan sekiz bin lira kadar endeks gelmeyi başardı. Şimdi burada tabii geçtiğimiz haftalarda yani ben açıkçası F E D tarafından şirketlerin kredi kanallarını rahatlatacak, aynı zamanda işte diğer hükümetlerden de açıklanan mali ve para politika destekleri tabii bu harekette oldukça etkili oldu. Bir de piyasa tabii Avrupa'da özellikle İtalya tarafında virüs ile alakalı vaka sayısında ve ölümlerde zirvenin görüldüğüyle ilgili olumlu bir senaryoya inandı ve bunun alımları gerçekleşti. Öncelikle tabii geçen haftalarla ilgili böyle bir haber akışı gördük. Bizim de hisse senetlerimiz buna tepki verdi. Geçtiğimiz haftaları nasıl değerlendirirsin abi? Öncelikle oradan başlayalım.
Merhaba Halil.
Merhaba.
Ee, en sonunda geçen hafta e, biraz aslında nefes aldık. E, oldukça kötü geçen, türbülanslı geçen haftalardan sonra. Senin de söylediğin gibi Perşembe, Cuma günü e, hızlandı hareket. Ama genel olarak hafta aslında e, diğer haftalara oranla daha verimli ve kuvvetli bir haftaydı. E, adet olduğu üzere genelde bankacılık sektörü üzerinden yaşıyoruz aslında bu tip hareketleri. E, geçen hafta da bankacılık sektörü diğerlerine göre hareketliydi. Benim görebildiğim yüzde sekiz civarında, dokuz civarında endekste bir yükseliş var haftalık bazda. Bankacılık sektörü de yüzde on ila on üç arasında getiri var hisse senetleri arasında, bankacılık senetleri arasında. Endekse etkisi yüksek olanlardan Koç'ta çok ciddi prim gördük geçen hafta.
Evet.
yüzde on altı yukarıdaydı Koç'ta. E, havacılık sektöründe biraz kıpırdanma oldu ama aslında en büyük rally tabii Pegasus. E, haftalık yüzde elli primle benim bu sene hiç görmediğim bir İ M K B otuz kağıdında çok kuvvetli bir geri dönüş oldu.
Evet.
E, gene sanayi tarafında Tüpraş çok kuvvetliydi. Tüpraş neredeyse aslında daha önceden cezalandırmıştı piyasa, Tüpraş'ı. E, geçen hafta o cezalandırma noktasına doğru geri döndük. Orada da çok kuvvetli bir performans var. Ama en azından biraz nefes aldık. E, iyi oldu. Ee, özellikle haftanın son günlerinde bu dışarıdan gelebilecek kaynak konusunda çok spekülasyon var. Sen de takip etmişsindir.
Evet, evet.
Ee, onunla ilgili bir takım açıklamalar oldu. Bu ne tarzda bir şey olur? Ama görünen o ki zaten bir standby hiçbirimiz beklemiyoruz bu aşamada.
Tabii.
Ama dışarıdan bir e, swap şeklinde bir e, para gelmesi söz konusu, e, bu konuşuluyor piyasada.
Yani abi bugün de aslında bir haber akışı oldu.
E,
Hem Financial Times hem de e, Bloomberg'de çıkan haberlere bakarsak e, zaten bugün e, hükümet yetkilileri de hani I M F ile alakalı herhangi bir şeyi direkt reddettiler. E, zaten piyasa Cuma günü çıkan haber de aslında bunu fiyatlamıştı. Oradaki önemli olan nokta bugün bu F T ve Bloomberg haberinde de var. E, E C B olur, Fed olur, e, G yirmi ülkelerinden bazılarıyla bu swap line'ın kurulmasıyla alakalı görüşmeler devam ediyor. Aslında piyasa e, bunu fiyatladı. I M F'nin burada rolü ne olur? E, ona bakılı Evet, ona bakılabilir.
Koordine edecek gibi herhalde.
Bloomberg haberinde de buna benzer bir rol oynayacağını yetkililer olasılık dışı görmüyor ya da direkt olasılık dışına atmıyorlar gibi bir açıklama da var. Ee, evet, yani lafını böldüm. Bugünkü haber akışı da buydu. Büyük ihtimalle yarın da bunların fiyatlaması olacaktır.
Peki hiç tutar konusunda e, herhangi bir rakama rastladın mı? Yani bu rakam da çünkü e, önemli olacak bu aşamada.
Yok. Yok yok. Hala tabii anlaşma bile kesinleşmediği için kimle yapılıyor, ne kadar yapılıyor böyle bir durum söz konusu değil. Zaten bundan sonraki fiyatlama da bence e, haberin kesinleşmesi ve tutar üstüne spekülasyonlarla olacaktır diye düşünüyorum.
Peki varsayarsak şey olduğunu varsayalım. Yani bununla ilgili pozitif bir gelişme olduğunu varsayalım. Sence hangi sektöre etkisi daha yüksek olur borsada?
Önce bankacılık yine gider diye düşünüyorum ben. Yani swap kanalları tarafında yine e, bankacılık. Onun haricinde kur üzerindeki baskıyı azaltabileceği için e, kur düşüşünden faydalanacak sektörler belki e, pozitif etkilenebilir. Bilanço anlamında buna yatkın olan şirketler belki etkilenebilir.
Evet, ben de bankacılık sektörünü hem bu haber doğrultusunda e, hem de genel olarak e, getiri potansiyeli açısından da diğer sektörlere göre önde görüyorum. Yani geldiğimiz nokta da aslında fena bir nokta değil.
Evet.
doksan altı buçuğa kadar geldik. Şöyle bir araştırma şirketi departmanların raporlarını kontrol ettim. Ne kadar upside görüyorlar hangi hisse senetlerinde. Gene bankacılık likiditesiyle, e, aslında pozisyon alma kolaylığıyla, onun yanında yüksek potansiyeliyle diğer sektörlere göre bence önde. Eğer pozitif bir gelişme olursa piyasa oradan ilerlemeyi tercih edecektir diye düşünüyorum ben de.
Evet abi, yani aslında bu hafta bizim araştırmanın da çok güzel bir raporu çıktı. E, bu tabii e, virüs salgını döneminde e, bu, bu süreçten e, zararsız en azından çıkabilecek iş modeli olsun, sermaye yapısı olsun, bilançosu iyi olsun. E, bazı şirketleri tabii ön plana çıkardılar. Bunda tabii en büyüklerden iki tane Akbank ve Garanti Bankası da e, bulunuyor. Tabii bu seviyeleri araştırma modellerine baktığımızda e, potansiyelinin yüksek olduğu seviye olarak görüyoruz. Ama tabii şu e, ne derler şerhi düşmekte fayda var bence. Artık bu seviyeler ya da işte e, önümüzdeki yaşayacağımız süreçler yatırımcılar çok oynak ve çok kavisli bir süreci yaşayacağımızın mutlaka bilincinde olmalılar. Yani çok oynak günler yaşayacağız yine bence.
Evet. İstersen önümüzdeki haftayı biraz biraz konuşmaya başlayalım. Sonra da <clears throat> o daha ilerisini belki şöyle bir orta vadeli yatırımcılar açısından da bir değerlendirme şansımız olur.
Tabii.
Yani öncelikle önümüzdeki haftayı konuşacak olursak bir kere doksan altı buçuk noktasındayız endekste.
Eğer e, dış kaynakla ilgili bir gelişme olmazsa bence endeksin kısa vadede e, gelebileceği noktaya geldi diye düşünüyorum. E, çok kuvvetli bir yükseliş e, beklemiyorum. Bunu değiştirecek şey dışarıdan e, kaynak haberleriyle ilgili bir pozitif gelişme olursa e, bizi bir miktar yukarı itebilir. Onun dışında artık bir miktar bu seviyeyi sindirmeye çalışacak piyasa diye düşünüyorum. Çünkü e, ben arada bir yaşadığımız yükselişlerden öte yaşanıp bittikten sonra bir takas raporlarını da muhakkak gözden geçiriyorum. Ne oldu ne bitti. Piyasaya çok büyük katılım gene görmüyoruz.
Belli hisselerde belki Tüpraş'tır, Garan'dır, hani böyle uzun vadeli fon diyebileceğimiz sadece onlarda belki bir şeyler gördük.
Evet. Hisse özelinde Tüpraş'ı ayrı tutuyorum. Tüpraş da hafta boyunca zaten kuvvetliydi ama bankacılık sektöründe o da cuma günü biraz biraz şekillenmeye başladı oradaki kuvvetli alışta.
Evet. Evet.
Yani o da gene e, dış kaynak e, haberleriyle kuvvetlendi o taraf. Çok katılımlı, e, çok e, katılımcı tabanı geniş bir yükseliş görmedik. O yüzden önümüzdeki hafta bunu sindirmek için bence e, önemli olacak. E, hisse bazında belki bir takım performanslar görülebilir ama dışarıdan eğer bize bir ilave haber gelmezse bence e, şimdilik e, bu yükselişin derecesi tamamdır diye düşünüyorum.
Evet.
Birkaç da tabii e, başka haber de geldi. Onları da bir değerlendirmek isterim. Sen de işte C S R'dan bir ülke notu düşüşü geldi.
Evet.
Gene bazı şirketler özelinde bazı downgrade'ler var. Sence bunların bir etkisi olur mu piyasaya?
Ya bence hisse özelinde öncelikli olur. Ee, C, yani ülke önce ülkeden başlarsak e, C S R'dan ziyade diğer e, üç büyükler dediğimiz kurumlardan e, bir sürü ülkeye e, not indirimlerinin başladığını e, gördük. E, Moody's Cuma günü bir not yayınlamış. Notta bir değişikliğe gitmemiş ama e, hafiften negatif e, notlarda belirtmiş, e, göz izlenimler belirtmiş. Önümüzdeki süreçte diğer ülkelerde de olduğu gibi burayla da ilgili, Türkiye'yle de ilgili notlar gelecektir. Bunlar e, hafif negatif fiyatlamalara sebep olabilir. Ama özellikle şirket bazında e, gelebilecek e, o not indirimleri vesaire, e, işte Cuma günü gördük bazı şirketler selective default'a çekildi. O tarzda haberler hisse bazında negatif etkilemeye devam edebilir diye düşünüyorum abi.
Bizim unuttuğumuz konulardan birinin de vadesi geldi. Ee, sen o konuyla ilgilisin biliyorum. Bu S dört yüzle ilgili bir gelişme bekler misin Nisan ayında? Sanki Nisan ayında e, aktive edilmesi konusunda bir takım haberler vardı geçmişte. Tabii bu yoğun haber akışı içerisinde onlar unutuldu. Bir gelişme var mı?
Evet.
Hiçbir şey okudun mu onunla ilgili?
Yok yok yok. Son dönem yani bütün dünyanın gündemi şu an virüs. S dört yüz ile alakalı da ben açıkçası hiçbir e, haber okumadım. E, o tarafta bence bizim aktive etmemizle alakalı da belki tarih ötelenebilir. Şu anki yoğun gündemden ötürü. Aynı şekilde Halkbank davası da devam eden Amerika'daki, yani O F A K haricinde yargı sürecinde olan davada da şimdilik e, bir sonuca varılmış değil. E, belki o tarafı bekliyor olabilir iki tarafta. Onları bir izlemek lazım ama şimdilik e, güncel bir değişiklik yok.
Yani bu hafta ile ilgili abi o zaman aşağıda doksan iki binler diyebiliriz. O bölgede çok zorlanmıştık. Tabii mutlaka yurt dışı piyasaları izlemek lazım. S and P'de de ciddi bir rally oldu. Ee, burada da gördüğümüz doksan sekiz binler aralığında hisse bazında ayrışmaların olabileceği, e, ama bir sindirme sürecine, bir konsolidasyon sürecine girmeyi beklediğimizi, e, söyleyebiliriz.
Evet.
En azından bu hafta için, e, yine hisse senetleri bazında ayrışmalar olabilir ama yurt dışında da, e, mutlaka izlemek gerekiyor. O tarafta tabii çok korele devam ediyoruz. Haber akışlarına, e, bakmak lazım. Ben şey sormak isterim abi sana son kez. Hani orta vadeli bakış açısında. Bundan önceki krizleri incelediğimizde, e, S and P beş yüzde olsun diğer yerlerde eski krizleri hep böyle bir ikili dip. İlk gördüğü dibin daha altına kayan bir dip hareketi hisse senetlerinde. Daha sonra belki bir toparlanma görüyorduk. E, ama şimdiki piyasada, e, bence bundan yani biz çok daha hızlı düştük eski, e, kriz dönemlerine göre. Çok daha hızlı toparlandık. Bu süreçte mali ve para politikası tarafında ülkelerin attığı adımlar eski krizlere göre, e, daha doğru, daha nokta atışı ve çok daha hızlı oldu. O yüzden bu krize verilen bu cevaba rağmen yakın dönemde hisse senetleri piyasasında gördüğümüz seviyelerin altına bir kayma, e, bekleyen, e, insan ve yatırımcı sayısı çok fazla. Ben açıkçası bu anlattığım sebeplerden belki görmeyebileceğimizi, yine yüksek oynaklıkların hakim olabileceğini ama ilk gördüğümüz seviyelerin altına gelmeyebileceğimizi düşünüyorum. Sen bu konuda ne dersin abi? Var mı bir görüşün?
Yani bahsettiğimiz tekrar İ M K B'de seksen iki binli seviyelerin altı, aslında bunu soruyorsun değil mi? Oralarda söz konusu olabilir mi?
Evet, evet. Yurt içi için evet, evet.
Ya bir, bizim geçmiş yıllara göre son dönemde gerçekten hükümetler ve merkez bankaları, hükümetler ve merkez bankaları daha aslında aktif davranıyorlar. Eskiden bu işlerde biraz daha çekingen davranırdı, fatura büyürdü vesaire. Şimdi çok daha hızlı önlemler alınıyor. Dolayısıyla biz aslında bu kadar büyük salınımlar görmüyoruz. Bu virüs olayında biraz olayın şiddeti çok hızlı olduğu için bir panik yarattı. Mesela dış piyasalardan konuşacak olursak Dow Jones on sekizlere kadar sarkmış olması lazım. Doğru mu hatırlıyorum?
Evet, o civarda.
E, bu kadarı fazlaydı ama çok hızlı geldi oradan sonra. Yani oralarda çok ciddi bir pozisyon alınabildiğini de düşünmüyorum zaten.
Evet.
Oradan tekrar yukarıdan boşluk bırakarak yükseldi. E biz de yüz yirmi beşlerden geldik desek seksen bir'e bizdeki düşüş de yüksek ama toparlanış hızlı oldu. Dışarıda bizden de yüksek oranda toparladı aslında.
Evet, evet.
E, şimdi e, oralarda çok fazla maliyet oluşmadığı için e, endeks üzerinde baskı yaratmıyor. Oralarda uzun süre kalsaydı eğer e, buralarda bir satış baskısı oluşturuyor. Çünkü orada alınmış pozisyonların realize edilmesi söz konusu oluyor. Yani demem o ki kârda olan yatırımcı sayısı alarak çok fazla değil. O yüzden e, bir baskı oluşmuyor. Daha aşağısı olur mu? E, bir, bir kere daha bu noktalara gelir miyiz daha doğrusu?
Çok da e, kısa vadede geleceğimizi düşünmüyorum. E,
İkinci bir salgın vakası hani yeni o zaman olabilir.
evet, tam tam onu söyleyeceğim. E, bu salgınla ilgili haberleri takip edeceğiz. Eğer işler hiç ummuyoruz, hiç dilemiyoruz tabii böyle bir şeyi. E, umalım bir an önce bu durumdan çıkalım. Onunla ilgili haberlerin iyice kötüleşmesi lazım. Şu an benim öngöremediğim şeyler olması lazım. Bir de e, bizim özelimizde biz bir hasar durumu çıkartacağız. Şimdi e, bunun zamanı değil. E, biz öncelikle bu e, durumdan çıkmaya çalışıyoruz. Bu durumun hafiflemesini bekliyoruz ama sektör bazında, hisse bazında e, çok ciddi etkileri olacak bunun.
Evet.
E, bunların e, yaratacağı e, mali tablolardaki tahribatı bilmiyoruz. Bu noktaları takip edeceğiz. O yüzden e, bundan sonra gelecek olan verilere, bilanço açıklamalarına, e, şirketlerin gene yatırımcıları aydınlatmak için yapacakları sunumlara çok dikkatli bakmak lazım. Hangi sektörde ne kadar tahribat, e, bu sektörlere hükümetin vereceği destek, bununla ilgili önümüzdeki dönem izlenecek yol haritaları hisse bazında çok önemli olacak. Mesela havacılık endüstrisi açısından çok kritik bir dönem var. Ne olacak? E, hizmet sektörü açısından nasıl bir dönem olacak?
Evet.
Kuvvetli hisseleri zaten pozitif etkilenecekleri zaten hepsini gördük. Perakende sektörünün ne kadar kuvvetli olduğunu gördük mesela.
Evet, evet.
Piyasa onları bize gösterdi ama daha kötü etkileneceklerin derecesini bilmiyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla geçmişten biraz daha farklı olay. E, hükümetin e, genel olarak, küresel olarak aslında hükümetlerin eli bu noktada taşın altında. E, önlemler ne kadar işe yarayacak ama asıl e, hasar raporları ne durumda onları izlemek gerek.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim. Ee, bundan sonra inşallah e, podcastlere devam ederiz. Ee, biz dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Ee, şimdilik bu kadar. Daha fazla uzatmayalım. İl- İlerleyen podcastlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyoruz.
Hoşça kalın.